Evet, şu anda protokolde çok değerli isimler var. Onların teker teker isimlerini rica
Saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz, saygıdeğer AK Parti Milletvekilimiz Osman Aşkın Bek Bey, siyasi partilerimiz ilçe başkanları, saygıdeğer kaymakamım, saygıdeğer ilçemizin idari amirleri, dernek başkanı arkadaşım, arkadaşlarım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor. Bu programınızın hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Bugün Trabzon'un düşman işgalinin kurtuluşunun 94. yıl dönümü münasebetiyle Esenler'deki Trabzonlar Derneğimizin organize etmiş olduğu bir nevi kurtuluş şöleni, bir nevi Trabzon'la özdeşleşmiş karalahana sarma şöleni, bir nevi de aslında yeni bir bayramın, yeni bir günün, yeni bir bereketin şenliğini kutlayacağız. Bir taraftan düşman işgalinin kurtuluşunu kutlarken öbür tarafta bugünlerde merhaba dediğimiz baharı kutlamış olacağız. Trabzon bu ülkenin en önemli simgesel değerlerinden bir tanesidir. Fatih Sultan Mehmet 1461'de orayı fethettiği zaman aslında bu ülke için çok önemli olan bir merkezi fethetmiş. Ticaret merkezini, siyaset merkezini fethetmiş. Şimdi de Trabzonspor'umuzda sporun merkezini fethetmiş oldu. Trabzon gerçekten bu toplumun ve bu toprakların kardeşliği adına, birlikteliği adına ve birlikte yaşamak adına çok önemli simgesel değerler üretmiş. Bir taraftan bakıyorsunuz bu ülkeye top futbolcular yetiştirmiş. Bir taraftan bakıyorsunuz bu ülkede ilim dediğinizde, ilim erbabı dediğinizde her insanın aklına gelebilecek oflu hocaları yetiştirmiş. Bir taraftan Kanuni Sultan Süleyman'ı yetiştirmiş, bir taraftan Yavuz Sultan Selim'i yetiştirmiş, bir taraftan Aziz Mahmud Hüdayi yetiştirmiş. Böylesine bereketli, böylesine güzel bir toprakın çocukları olarak Esenler'de yaşayan her bir Trabzonlu kardeşimin bu ülkenin kardeşliğine sunduğu katkıyı hepimiz çok iyi biliyoruz. Hepimiz şunu da çok iyi biliyoruz. Bu ülke zaman zaman bu ülkenin farklı yerleri fiziki işgallere uğramıştır.
Ama bu ülkenin hangi toprağını kim işgal etmeye kalktıysa hepsi geldiği o toprakta kanlarını bırakarak gitmiştir. Ve bu ülkenin insanı kanıyla, canıyla asla ve kat'a toprağını çiğnetmemiş ve çiğnetmeyecektir. Akif'in dediği gibi. Trabzonlar da işte bu noktada en önemli sembolü oluşturmuşlar. Bunun için biz Trabzon'umuzda, biz Diyarbakır'ımızda, biz Mardin'imizde, biz Antalya'mızda, İzmir'imizde hep birlikte Türkiye'yiz. Hep birlikte Türkiye'yiz. Bunu herkes böyle bilsin. Ve hepimiz şunu çok iyi biliyoruz ki biz aynı dağın yeriyiz. Ve biz aynı Allah'ın kuluyuz. Bunu herkes böyle bilsin. Ve kim ki bu ülkede bizim kardeşliğimizi bozmaya kalkıyorsa ve bu ülkede bizim kardeşliğimiz üzerinde oyun kurmaya kalkıyorsa o oyunun altında onlar gebereceklerdir. O tuzağa kendileri düşeceklerdir. Bu ülke kendi kardeşliğini asla ve kat'a bozdurmayacaktır. Bunun için bizler Esenler'de hemşehri dernekleriyle çok önemli projeler yapıyoruz. İşte bundan bir, bir buçuk ay önce burada Rizeli kardeşlerimizle Hamsi Festivali yaptık. Bugün Karalahana Şöleni yapıyoruz. Belki yarın başka bir şehrimizde, başka bir şehrimizin simgesini burada birlikte ihya edeceğiz. Bunlar o kadar önemli ki. Şimdi burada Trabzonlu olup da belki de Trabzon'u görmeyen çocuklarımız vardır. Belki de Trabzon'u görmeyen çocuklarımız Karalahana'nın ne olduğunu belki de bilmiyorlardır. İşte bu dernekteki kardeşlerimiz bu ortaya koymuş oldukları gayretlerle kendi kültürlerini, kendi geleneklerini çok iyi bir şekilde yaşatabilmenin ve geleneği nesilden nesile aktarabilmenin gayretini gösteriyorlar. Bunun için bu dernekte emeği geçen başta Başkanımız Zeki Bey olmak üzere bütün kardeşlerime ben kalbi şükranlarımı sunuyorum. Bu dernekler bu şehrin kardeşliğinde çok önemli bir maya görevini görüyorlar. Hep birimiz, her birimiz. Bugün burada Trabzon Derneği var ama bugün burada Erzurum Derneği de var. Bugün burada Rize Derneği de var. Bugün burada Tokat da var. Bugün burada Kars da var. Hakkari de var. Diyarbakır'da var. Mardin'de var. Hepsi burada. Yani Türkiye'nin hepsi burada. Onun için bunlara da vesile oldukları için teşekkür ediyorum. Tabii bu meydan daha bitmedi. İnşallah bu meydan daha bittiği zaman burada daha büyük etkinlikler yapacağız. Arkadaki okulun beraber açılmasıyla birlikte bu meydanın düzenlemeleri birlikte daha güzel alanlar oluşacak. Bir yıl önce burada meydan yoktu. Bir yıl önce burada üstten arabalar gidiyordu. Şimdi arabalar alttan gidiyor. Bu çevre düzenlemeleriyle beraber burası tam bir Özgürlük Meydanı'nda tam bir etkinlik meydanına inşallah dönüşecek. Sizler her gün, her anında burada bir etkinlik görmenin, bir etkinlikle buluşmanın inşallah hazını yaşayacaksınız. Bu açıdan bu meydanı bize kazandırma konusunda büyük emek veren, büyük gayret gösteren Büyükşehir Belediye Başkanımıza da sizler huzurunda kalbi teşekkürlerimi sunmak isterim. Ben tekrar bu törenimizin hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizi en kalbi duygularımla tekrar selamlıyor. Hayırlı günler diliyorum.
Trabzonların o yıllarda yaktığı Kurtuluş Meşalesi, daha sonra Antep'te Karayılan, Maraş'ta Sütçü İmam, İzmir'de Hasan Tahsin oldu ve daha sonra Kuvayi Milliye oldu ve Türkiye Cumhuriyeti halkı, Anadolu halkı Kurtuluş Savaşı'nı verdi ve bugün üzerinde mutluluk, barış içinde yaşadığımız bu cumhuriyeti kurdu. Değerli Esenlerler, değerli hemşehrilerim, böylesi güzel bir tarihi, böylesi güzel bir geçmişi bugün Esenler'de anmak hakikaten mutluluk verici, heyecan verici. Bu mücadeleyi bütün Anadolu insanı verdi. Bugün Trabzon'un bir şenliğiyle beraberiz. Yeşil tabiatı, gürül gürül akan dereleri, fındık bahçeleri, çay bahçeleri gibi doğal güzellikleri yanında hırçın dağları, sarp yamaçları ve dalgalı deniziyle doğup büyüdüğümüz o coğrafyanın çetin koşulları bize mücadele etmenin, başarılı olmanın sırrını öğretirken öte taraftan hayatı olduğu gibi kucaklamayı ve zor koşullarda dimdik ayakta kalmayı da öğretmiştir. Bugün burada ayakta dimdik kalan ve bütün zorlukları kucaklayan arkadaşlarımı görüyorum. Ve Esenler'de yaşayan Trabzonlar, Esenler'de yaşayan Sivaslılarla, Esenler'de yaşayan Malatyalılarla, Esenler'de yaşayan Kastamonulularla, Esenler'de yaşayan Diyarbakırlılarla ve Türkiye'nin diğer bütün illerinden gelmiş insanlarımızla barış içinde, mutluluk içinde yaşıyorlar. Bu birlikte yaşamanın şenliğidir aynı zamanda. Trabzonlu bu ülkenin çimentosudur. Bu ülkenin birlikte yaşamanın sırrını keşfetmiş ve bu sırrı yaşamına uygulamış insandır.
Mehmet! Mehmet! Ya Mehmet! Boş tencere versene orada bir tane. Boş tencere. Şu şeyleri atın.
Türkiye
Telgrafını göndermişler. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ya git oğlum, o yaprak daha güzel yani.
Ya abi git ya. Sen ya.
Hayvan o daha iyi yani.
Al ya.
Tamam koy.
Belirlenen program nedeniyle aramızda olamıyorum. AK Parti İstanbul İl Başkanı Sayın Aziz Barutçu, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onları da özellikle sizlere ifade etmek istiyorum.
Şu anda değil.
Abi bana 5 tane, 5 tane lazım. Arkadaşlar geliyor.
Yanaşın şöyle biraz alalım çocuklar. Siz bir boşaltın çocukları, oradan bir alalım şöyle. Evet, çocukları bir boşaltalım. Evet, Yavuz Başaran nerede? Yavuz Başaran'ı gördük. Akraba hoş geldin ya. Donduk. Bir horon oynayalım.
Trabzon abi.
Beşköy Dernek Başkanımız Sayın abim burada. Hoş geldiniz. Sayın
Vekilim, verin.
Mustafa İkinci abi. Horon oynayacağız değil mi? Evet, yine Köprübaşı Dernek Başkan Yardımcısı. 1461 Kağıthane Trabzonsporlar Derneği Başkan Yardımcısı. Göksel Bey'e bir alkış rica ediyorum. Her yerde var. Göksel abimiz sağ olsun.
Yedi bitirdi. Hadi dağıtmaya devam.